Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Tabii ki Gates of Olympus'ta geldik. Sakallı dedemizin tezgahına şöyle on bir bin beş yüz lira kasayla beraberce şansımızı değerlendireceğiz. İlk etapta dokuz lirayla şöyle hızlıdan ilk on beş hareketimi isteyerek başlıyorum. Umarım güzel, kazançlı bir oyun olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim. Şimdiden bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım aslan dedem. Delisin dolusun, iyisin güzelsin dedik. Şeytan dürttü geldik. Her zamanki gibi yazıhanemizin başındayız. Umarım şöyle vanaları kovaları bizler için açık koymuşundur. Kafadan iyi girelim. Devamı iyi gelsin kralım. Hadi bakalım Zeus. Üç tepede on hareket. Bırakma sarıyı. Yapma kral. Sarıya çöküntü olduk. Yeşile devam mı? Gelir gelir. Kırmızı yeşil gelir, bak ucundayız. Lan senin yapacağın işe. Her zamanki motto yüksek oran yüksek çarpan, hız kesmeden devam diyoruz abi. Kasada çarpı ikiciyim. Oyun şeklim bu, başka bir nedeni yok. Bir sonraki oyuna kendimi saklarım. Şöyle zevk alalım, keyif alalım, yeter bize. Hadi oğlum patlat çarpanı. Senin ben yapacağın işe. Son beş. Çok yeşile. Çok güzelsin. sekizde çarpılacağız ama bir çarpan daha inse var ya. otuz bir kat aslında fena yükselmedi ama. dokuz lira bekle pek. Ne yaptık abi? beş yüz devam. Nice. Sıkıntı yok. No panik. No stress diyelim. sekiz tepede son iki. Ben her zaman söylerim abi. İlk ellerin sevabı da günahı da olmaz. Erkenden şöyle üzülüp sevmeyelim. Çektim bir ikiye verdim oduna. Şöyle ikinci dakikaya giderken aldık dedenin düdüğünün sesinle beraber on beş hareket için içerideyiz. Sarı kum saati. Ulan dediğime bak aynı anda be. Ulan gönder be. Kalma işte işte. Sakallı sıçsınlar. Artı beş geldi bana geldi. Go start. Hadi bakalım. Ne yaptık taklayı? on dokuz. Güzel abi. Kafadan geldi. Gerçi bana bir şans getirmiyor ama. Arkadaşlar bu arada kanalda biliyorsunuz çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. üç gün üst üstüne etkinlik yapacağım. yüz T L etkinliği. Dün bir tanesini başlattık bir siteden. Şimdi ikinci siteden istedik. Ee, yarın bir daha yapacağım. Kullanıcı ismini yazmanız yeterli olacak. O sitenin özelinde zaten sabitle bırakıyorum. Katılmak isteyen arkadaşları beklerim. Arkadaşlar video yayınlanıyor. Topluyorum kullanıcı isimlerini, katılımı bekliyoruz. Bir sonraki video yayınlandığı an yüklemeleri gerçekleştiriyoruz. Soran arkadaşlar için bilginize. Yani yazan anında yükleme yapılmıyor arkadaşlar. Toplu veriyorum.
Hadi oğlum, hadi aslanım. kırk dört. Şöyle üç gün üst üstüne yüz T L kullanıcı hesaplarına etkinliğimiz devam edecek. Bildirimler açık olsun usta. sekizde çarpılacağız. Sal oğlum, sal aslan. Bu oyunun hakkı bu değil abi. Güzel patlama. Yüzeye kadar indirir misin? Hadi. Bir yüzük, bir çarpan. Üç güzel geldi. Yok, yüzük mümkün değil. Na mümkün usta. Devam. on bir tepede on üç hareket. Taklamıza güveniyoruz. Bir şeyler yapacağız elbet. on altı ile çarpılacağız abi. Çok güzelsin. İşte kum saati bak ucunda duruyor. Lan ağzına senin. Senin hem ağzına hem sakalına be. Dedelerin vicdansızı Totoş dedem. Dede sus pus. Abi tam kaynak makinesi çalıştırmalık bak. yirmi tepede on hareketimiz var. Artı beşin sayesinde taklamız bol. Yeter ki orandan kazık yemeyelim. Uf, taşlar geldi. yüz yirmi dört. Ulan aslansın be. Ay ağzına senin be. Üstüne atsan şu yeşili var ya kum saatine. Görüyor musun abi? bin iki yüz liralık betle dört bin beş yüz lira. İşte yapacağın hareket bu be. Hah dede. Şimdi keyifler gıcır da önemli olan devamlılığı. Devamında ne bok yiyeceğiz bakalım. Dedenin bu hareketleri meşhurdur abi. İlk eller verir, ondan sonra tokatlamaya başlar. Ama hiç kestaneyi çizdirmeye niyetimiz yok. Hacemme. Şimdi kupa. Ulan kupa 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 kupa. Nanay. <coughs> Bas gaza Olympus, bas gaza. Son iki kare yirmi yedi tepede bekliyor. Kırmızı patlarsa mavi de patlar. Çok güzelsin. Mavi patlarsa yeşil patlar. Hay ağzına senin. beş bin üç yüz. Güzel kapatacağız abi, güzel. Aman dilimizi ısıralım, götümüzü kaşıyalım. Şöyle iki tık yukarıdayım. bir sekiz aldım. Odunlamaya devam. Dedenin tezgahında er meydanındayız. Kapışacağız. Gönder gelsin.
Ne oldu lan? Sevmedin mi be? bir sekize. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara da like atarsanız sevinirim. Casino Royale, Casino İmparator. Başka bir kanalım yok soranlar için. doksan üç. Abi muhteşem yükseldim be. Çarpan da güzel. Destek de güzel. bin üç yüz yazdık. Sansasyonel en sevdiğim hareketle. Son beş. Kesme oyunu burada. Hadi paşaların paşası. Ne yapıyoruz? iki sıfır turbo dizel. Denemeye değer. Çektim iki sıfıra. Gümbür gümbür dedem. Elin, kolun, aa sana aşağı inmesin usta. yediye çünkü dolduk kafadan. Muhteşem gider burası. Hadi oğlum kupa kupa. Vermen lazım o kupayı. İşte budur baboş. Cillop oldu. Nice. Aldık yedi elimize. on üç hamlemiz var. Ufak bir dörtlük abi. Patlat gelsin bak. Artı altı yazdı burada. Abi oran düşük. on kat olmaz be. on üç on. Devam. Daha iyisi daha güzeli gelir bak. kırk kat direkt fişek. on altının kırk katı abi. altı yüz kırk temiz. iki sıfır turbo dizelle bin üç yüz lira. Masa. yedi hareket alacağız. Elde var. on altı çarpan bir müdahale gelsin benden. Hadi oğlum. Hadi. Kesilme be. İşte çok güzelsin. Şimdi güzel top. <laughs> Ağzına sıçayım senin. Sandaletli dede. Hadi oğlum. İki at yeter be. Kalıpsız. İki at lan. Çapına sıçsınlar. Devam abi. Of. Burası muhteşem. Burada koyman lazım çocuğu. İşte bu abi. altmış dört kat. yirmi bir ile taçlandırdık. iki bin yedi yüz netin üstündeyiz. iki sıfır turbo dizel. Yine bizi şaşırtmadı. Boşuna uğurlu rakamım olmadı abi. Çektim. İki tık mı yukarıdayız. Hadi bakalım iki sekiz ile dedenin dilli düdüğünün sesinle beraber on beş hareket. Serkan Torun'un için. Saçları sakallı fönlü dedem. Götümüz başımız oynamadan abi şöyle yengeç gibi yan yan gitmeyelim. Hadi neyi bekliyorsun? Lan kaldır asayı. Lan baston nerede yüz kat? Hay bacaksız.
Şimdi mavi. Geç. Müdahale geldi. Al baba şu ikiyi tepeye. on bir hareket var. No panik. Belki bir sansasyon yaparız abi, yapmaz mıyız be? Ah taşlar. Ah taşlar. Ulan dört nedir? At işte bir tane daha be. Ağzına sıçayım senin. Oo, adamın kanını çektiriyorsun usta. bir dört. dokuz hamle. İkinci taç değil mi? Şu taşlara bayılırız. Seversin sen de kral. Otur maviye. Siktir git. Son dört. Bir taş daha çalışır mı? Bakar mısın ekrana be? Cümbüş var ekranda, cümbüş. Olacak olacak. Pozitif enerjiyi aldım sakallıdan bugün. Bugün bir şeyler yapacağız. dokuzda çarpılacağız. Güzel. Maviye destek. Kon abi, sarının tepesine de konarsan. Biz indir lan babana rahmet bir çarpan daha. Hadi yüzüğü mü bekliyorsun? Aha yüzüğü bekliyor. yüz altmış yedi. Şimdi işte budur be. Bekledi, yüzüğü bekledi namussuz. Üzmezsin bizi dede. Artık abi iki sekizden bir tık yukarıdayım. üç sıfırla zorlamaya sıkıştırmaya devam yolumuzdayız. Patır patır saldın aşağıya. Kum saati gelir mi? on iki. Kesildi. Bal dudak dedem kesildi. Sütten kesildi pezevenk. beş yukarıda. Ne var abi? sekiz. Oho. Ulan ne güzel gidiyorduk yolda be. Onunla çarpılacağız. Kupayı koy elden önüne. Elimize alırdık. Tamam. dört hareket, dört hamle. İşte yüzükler. Taşlandır şunu güzel bir çarpanla. Müdahale ettim abi. Son. Yok. Burası beni kurtarmaz. Ne olursa olsun kurtaramaz abi. O kadar yükselemezsin. Al işte kesildi zaten. Peki. Arada olur böyle şeyler be. üç altıyı geçtim. dört dört iki. Abi biraz sıkıştırmaya değer dedik. Aldık abi. Totoş dedenin düdüğünle beraber. Go. Start.
Topuk devam. Hadi Mürsel, mevzu çıkmasın usta burada. Kestaneyi çizdirmeye niyetimiz yok. Ona göre geçen gün çizdin kestaneyi, son on. Öcümüzü acımızı almadan bırakmamamız lazım. dört dört sekizle çarpılacağız. Sarı çok güzel. Mor müsait, yeşil müsait. Gümbürtüye getirdi bizi. Hadi oğlum. Onunla. Ah! Ulan aziz ulan at! Vay kahpenin evladı dede be. Şimdi. Mis. Pezevenk ya. iki iki. Bakar mısın abi? Oo, cümbüş var. Ulan taşlara oturur musun? Ağzına sıçayım seni. Şuraya bakar mısın abi? Ay! Kafaya çiviyi çakacağım pezevengin. Sansasyonel. Devam. Geçtik abi. Betin üstündeyiz. beş hareket var. Oyun bitmedi. Tepede on iki ile beraber moru bekliyorum. elli iki çarpı on beş. Doldur sepeti, doldur. Hadi oğlum, daha etkinliğe koşacağız. Basma abiye. Ulan kupa çarpan. Gelmen lazım şurada. Ağzına sıçayım. doksan dört on beş. Evet arkadaşlar, bugün oyunumuzu Bahsagel'den oynadık. Etkinliğimizi de Bahsagel'den yapacağız. Aşağıda ona göre bırakacağım. Kayıp olsun kazanç olsun fark etmez. Beni bilen bilir. Söyledik mi? Devam. üç gün üst üstüne. on sekiz. Abi güzel kapattık be. Bir tık yukarıdayım. dört sekizde saldırmaya devam. on dördüncü dakikanın içerisindeyiz. <clears throat> Hadi paşa, daha Hasan Usta'yı ziyarete gideceğiz bak. İşimiz var. Canım felaket balık çekti be. Biraz şöyle mangala kömürü yatıralım. Kovalarımızı dolduralım usta. Hasan emmi bizi bekler. Hadi baba, vakit kalmadı. Son on hareket. Güzel çarpan topladık burada. dokuz. Aman abi taklaya gelmeyiz. Batır komple şu ekranı. İndir indir indir. Ağzına sıçayım. Batır derken ters anladı. Patlat demek istedik. Son sekiz. Hop.
Abi onun ooo çarpanlara bak. Ulan kesilme işte be. Mor da gider, sarı da gider. Çok güzelsin. Çek yüzüğe kadar bak. Çok güzel çarpanım var. Aslan dedem üç yüz yirmi dört. Mavi mor müsait. Ulan her yer müsait. Çalıştırma abi. beş yüze gider misin be? Ha? Hadi dede. Bir tık daha var. Ah, üç yüz yetmiş dört. Ulan mübarek. Sen var ya sakalına. sekiz altı. Abi dokuz bin lira tertemiz ya. Son anda. Ne yapalım? Bırakalım mı burada? E ikiye katlamışız da on beş dakikalık oyun olmuş. Hiç daha uzatmanın bir anlamı yok. Dediğim gibi zevkimizi, keyfimizi alalım. Daha balıkçı bizi bekler abi. Ben bir Hasan emmiyle bir ziyarete gideyim bakayım diye onun da videosunu diğer kanaldan koyarız bakalım. Şansımıza bahtımıza bir şey çıkarsa. Biraz çinoko bağlarız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimlerin de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dop dolu, heyecan dolu, umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.